Gel Seyfi. Sabah albayla kardeşinin durumunu konuştum. Geçmiş olsun dileklerini iletmemi istedi. Aramızda biraz para topladık. Fazla bir şey değil ama ailene gönderirsen sevinirim.
Komutanım, ben bunu alamam.
Niyeymiş o?
Lütfen komutanım.
Lütfen ne Seyfi? Biz burada bir aileyiz. Zor zamanlarımızda birbirimize yardımcı olmamız gerek.
Sağ olun komutanım. Ama bunu kabul edemem.
Gurur yapmanın sırası değil şimdi asker. Komutanın olarak emrediyorum, al şunu.
Komutanım, öl deyin öleyim ama alamam. Gidebilir miyim komutanım?
Git bakalım.
Eğitimle ilgili yeni bir emir gelmiş Mehmet. Çoğaltılıp bütün bölüklere dağıtılacak.
Emredersiniz komutanım.
Ha, nöbet çizelgelerini imzalattın mı komutana?
İmzalatacağım komutanım.
İyice savsakladın işleri Mehmet. Aşık mısın oğlum yoksa sen?
Siz de mi komutanım ya?
Yavaş. Siz de mi ne?
Yok bir şey komutanım.
Kızardığına göre var bir şey. Ferit, nedir bu Mehmet'in durumu? Aşk falan deyince celallendi birden. <laughs>
Komutanım Seyfi'nin kardeşi mi hastaymış?
Evet. Nereden çıktı şimdi?
Eşeğim ben ya. Nesi varmış peki komutanım?
Böbrek yetmezliği galiba. Hayrola? Başçavuş Ahmet. Tamam. Gönderiyorum. Ziyaretçim varmış Mehmet.
Ziyaretçim mi? Kimmiş?
Pamuk Prenses'le yedi cüceler. Ne bileyim oğlum ben. Gidip baksana. Ferit niye ilgilendin bu kadar Seyfi'yle? Bir şey mi oldu? Alo, sana soruyorum. Başçavuşun eşeği mi şey diyor burada?
Komutanım, siz az önce ne söylediniz?
Başçavuşun eşeği
Hayır hayır eşek değil. Pamuk Prenses...
ve yedi cüceler.
Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Teşekkür ederim komutanım.
Ne? Nereye oğlum? Adam gitti ya. Yok yok. Bu sıcakta talim yaptırmayalım bunlara. Hepsi manyadı.
Gülümseyin, çekiyorum.
Sağ ol. Ne zaman alırız Fato?
Yarına hazır.
Sağ ol.
Sence Ferit o kızla ciddi midir?
Ferit mi? Yok canım. Ferit bir gün onunladır, bir gün bununla.
Güvenilmez biri yani.
Yo, iyi çocuktur aslında. Ama fazla üzerine düşüyor kızlar. E haliyle şımarıyor o da. Foto?
Çeker misin bizi?
Tabii.
Bak kızım. Teşekkürler.
Yarın alırsınız.
Tamam.
Ya sen çok ilgilenir oldun bu Ferit'le.
Ben şey... Yani şu ceza olayı var ya, o yüzden kafamı kurcalıyor. Yoksa...
Hadi hadi yeme beni.
Allah Allah.
Ziyaretçilerle biraz ilgilensene.
Ben anlamam ki.
Ya isteyen olursa fotoğrafını çekeceksin. Hepsi o, tamam mı? Selam, ne haber?
İyidir ya. Ziyaretçin geldi dediler ama kimse yok.
Buradayım ya. Ziyaretçim benim.
Sen mi çağırdın beni? Aman be Fato, oyunun sırası mı şimdi?
Ya iki dakika otursana şuraya. Hadi otur otur. Şuna bak. Herkes ziyaretçisi gelsin ister. Bu da bulunca bunuyor.
İyi tamam, kızma. Kalamam ama bir sürü işim var.
Bak sen. İnsan ziyaretçisine böyle mi davranır?
Bak Ahmet Başçavuş duyarsa sana da kızar. Valla bir sürü işim var.
Ya iki dakika otursan ölür müsün?
Sonra konuşuruz, tamam? Hadi eyvallah.
Foto sizi?
Foto çeksin.
Olsun, ben daha iyi çekerim.
Kaç bakalım. Elbet yakalarım seni.
Ferit, bunun iyi bir fikir olduğundan emin misin?
Komutanım, inanın çok iyi bir fikir.
Tamam.
Hem Seyfi'ye yardımcı olmuş olacağız, hem de ne bileyim bu yolla gönlünü kırmamış olacağız.
Hadi bakalım hayırlısı.
Gel.
İsterseniz daha sonra gelelim komutanım.
Yok yok gelin.
Geçmiş olsun.
Önemli bir şey değil. Sıcaklardan herhalde. Kendimi sersem gibi hissediyorum.
Kusura bakmayın ama biraz fazla yiyorsunuz komutanım. Yani en azından öğlen yemeklerinde daha hafif şeyler yemelisiniz.
Vallahi akşamları da evde hanım bir şey yedirmiyor. Aç kalıyorum, ne yapayım?
E sizin iyiliğinizi düşündüğümüz için komutanım. Havadaki nem gençler için bile tehlikeli. Kaldı ki sizin yaşınızdakiler.
Ne varmış canım yaşımda? Her neyse. Evet söyle Levent.
Komutanım, şu kardeşi hasta olan asker parayı almak istemedi.
Neden?
Gururlu bir çocuk komutanım. Ağrına gitti sanırım.
Allah Allah.
Ferit'in bu konuyla ilgili bir fikri var komutanım.
Nedir? Alay sancağını çalmak gibi bir şey mi?
Hayır komutanım. Yardım için bir gece düzenleyelim diyorlar. Toplanan parayı da arkadaşlarına vereceklermiş.
Olabilir. Nasıl bir gece olacak peki?
Oyun oynarız komutanım. Tiyatro oyunu.
Hmm. Güzel. Bak bu olur. Ne oynayacaksınız?
Pamuk, Prenses, mi?
Pamuk Prenses mi?
Evet. Babanın da hoşuna gitti.
Çocuk oyunu o ya. Kimse izlemez.
Ya olsun. Biz de Müşfik Kenter değiliz zaten değil mi? Maksat Seyfi'ye yardım.
Güzel fikir vallahi. Çocuklar ne diyor?
Ya ne diyecekler? Arkadaşımıza yardım yapıyoruz. Oynayacaklar tabii ki.
İyi. Bana da yardım olacak. Bayağı fotoğraf çekerim.
Olmaz. Sen Pamuk Prenses'in annesini oynuyorsun.
Cadıyı yani.
Evet. Suzi de Pamuk Prenses'i oynuyor.
Ya ben oynamasam?
Hayır efendim, oynayacaksın. Babana da söyledim.
Aa zorla mı be, oynamayacağım.
Oynayacaksın efendim. Cezan bu.
Ama bu haksızlık.
Hadi bana eyvallah. Daha çocuklarla konuşacağım.
Ya.
Ya ne sızlanıyorsun kızım? Sen Pamuk Prenses olursun, FERİT de prens. Daha ne?
FERİT prens mi olacak?
E bu havayla başka ne rol seçer sence kendine sanıyorsun?
Bir düşüneyim o zaman.